Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olan kullanıcı sayısı çok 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 düşük. Yani video izleyenlerle <laughs> abone olma sayımız çok düşük. O yüzden e, abone olup bildirimleri açarsınız. Gerçekten çok mutlu olurum. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün CraftRise'da Skywars oynayacağız. Evet, Skywars oynayacağız ama az önce Skywars açtığımda, yani CraftRise'ı açtığımda baktığımda skinimin olmadığını gördüm. Benim hesabım iyice gitmiş arkadaşlar. Bu arada sesi fazla mı? Hemen şuradan ayarlayalım. Benim hesabım iyice gitmiş arkadaşlar. Vallahi acilen bir skin hemen <laughs> ayarlayacağım kendime. Aynen kardeşim ya, hadi. Hadi hadi. Beni oltayla... Ne yapıyorsun lan? Ha, ne oldu? Hoppa, bu niye gelmiyor? Düşmüyorum bak. Aynen. Hadi bakalım beni düşür. Düşür hadi bakalım. Aha yaktım, yaktım, yaktım. Yaktım arkadaşlar. Yaktım. Hadi. Hadi Allah'a emanet. İyi, orada öldü. Ha, loot'u da bende. Şaka gibi. <laughs> Arkadaşlar adamın loot'unu da aldım. Oha, elmas chestplate, elmas şey, keskinlik bir kılıç. Adam zenginmiş beyler. Şimdi arkadaşlar hemencik. Lan oğlum iki kişi kalmış. Şaka mı, o da orada. Aa, benden güçsüz. Aa, hello baby. Hello hello baby. Hello kill baby. Gel lan buraya. Oha, full set oldu adam. Benden güçsüz dedim, adam full set oldu. Şöyle şurada kar topumuz var. Onu da alalım abi envanterimize. Tamam. Bro geleceğim mi bro? Bro geleceğim mi bro? Arkadaşlar bu bir saat bekleyecek mi cidden? Çok merak ediyorum. Valla bir saat beklerse yazık kafasına ya. Gelmeyeceğim mi kanka? Hadi. Ya valla uzatma işte be. Kapışalım bitsin, ya sen ya ben zaten, hadi. Bu gelmeyecek arkadaşlar anlaşılan. Aha düştü. Haha. Aha aşağı düştü. <laughs> Kazanmışım, haberim yok. Adam aşağı düştü. Vay be. Güzel arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık, hemen ikinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar ikinci partiyle karşınızdayım. Skinimi hemen hallettim. Ee, skin üyeliği satın aldım CraftRise'tan on R C'ye. Çünkü benim premium gitmiş galiba arkadaşlar, anlamadım. Herhalde yeni premium alacağız. Bu Microsoft olayı çıktığı için artık premiumlar sıkıntı. Yani eski Mojang'a sahip premiumlar artık herhalde gitti. Ben de yenilemiyorum, Mojang'a geçiremiyorum çünkü e-postasını hatırlamıyorum premium'un, o yüzden olmuyor. Şimdi abi şuradaki adam A F K gibi lan. Ulan kaç dakika? Hız bir on yedi, Allah belanı.
Selamun aleyküm. Attık aşağıya, çok güzel. Bedava kill abi. Kill önemlidir. <laughs> Kill alalım abi. Güzel, bunu da kestik. Şimdi hemencik adaya da gidelim. Bedava loot abi. Ortaya gitmeden şunları lootlayalım. Zaten ortayı aldılar. Aha adam. Selamun aleyküm. Vur ona vur. Vur reis. Diyorum. <laughs> Adamı aşağıya attım. <laughs> Oğlum bu ne lan? Korktum bir. Aa. Yok. Hadi oğlum gel buraya. Arkadaşlar Katniss. Ay <laughs> Katniss ne alaka oğlum? Ya blok koyma artık ya. Aha blok koyduk. Kendi katil oldu. Senden Ender Pearl alayım ben, alayım alayım. O Ender Pearl'ü. Başka bir şey var mı chestplate? Yok. Geliyor. Gel bakalım buraya reis. Hadi oğlum. Gel bakalım. Lav koyuyor. Lav koyacağım diye öldü çocuk. Hayır ya. Tamam suya bindim. Suya bindim. Suya girdim. Ya oğlum sen ne korkaksın ya. Kalbi varken ölecekti ne güzel. A. Oğlum F beşteydim lan. F beşteydim oğlum. Hadi oğlum git. Gitmedi arkadaşlar ya. Sen ne şey korkak bir adam çıktın. Şunu yiyeceğim. Aa düştü mü lan? Aa düşmemiş. Tamam şimdi şunu şuraya koy. Şuraya koyalım şunu. Gel hadi lan. Hop adam kendine ne yaptı be? Kraliyet yolu yaptı. Hadi oğlum. Uç lan arkaya. Git. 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 <laughs> Kardeşim. Gelmeyeceksin sen buraya. Hadi. Onu bir kilitledim mi oraya? Hayır lan. Yok öyle bir şey. Hak etmedin sen bu oyunu. Sen hak etmedin bu oyunu. Sen hak etmedin bu oyunu lan. Tamam ben buraya geçeyim. Sen gel buraya. Hak etmedin. Hak etmedin. Arkamda lav var ya. Ona korkuyorum. Ve G G. İşte bu be. dört dakika oldu ya video. beş dakika. <laughs> Hak etmedi ya. Sabahtan beri sıfır kili var Allah bilir. Neyse arkadaşlar. Hemencik üçüncü maçımıza geçelim. Arkadaşlar üçüncü maç ile karşınızdayım. Bakalım bu map'te sivri taşlarda neler yapacağız. Hemencik tekrardan lootlarımızı alalım. Umarım yine kazanırız. üç yaparız kazanırsak. Gerçekten üçte üç bence iyi bir sayı. Ortaya doğru hemen gideceğim. İnşallah kartopuna ölmem. Sıralar çok ölüyorum. Evet kimse atmadı. Koştum.
Fake attım, şunu yiyeceğim. Hadi. Aa, o da yapılıyor. Herkes yapılıyor arkadaş. Kaçarım. Hayır. Hayır hayır hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Tamam. Gider misin kanka? Kanka beni sal. Kanka beni sal kanka. Tamam. Aa, yanmadım. Tamam, ben kaçıyorum arkadaşlar. Pro bırak. Pro bırak. Pro bırak kaçtı ben de. Allah, ne oluyor lan? Selamun aleyküm. Kaç kaç kaç. Kaç. Gelme oğlum, pro bırak mısın nesin? Kovaladıkça kaçan. Aha aha aha, K S'ye gidiyorum. Pro bırak, pro pro. Ona ona. Ya abicim. Sen salak mısın ya? Bir de ölüyor bak aşağıda. Yapıl mapılıyor arkadaşlar hala. Sen pro bırak da geberdi. Güzel. Çok güzel. dört kişi kalmış. Lan sen hala ölmedin mi? Yaşıyor. Bir dakika kral. Adam var aşağıda. Adam var. Adam. Adam var. Hayır. Adam güzel oynadı. Ulan aşağıda adamı vursana ya. O çocuk nasıl yaşadı ya sen? Sen nasıl, nasıl yaşadın? Aha, ben vuruyorum sandım ya. Tony Stark kazandı galiba. Evet. Evet, hemencik yeni bir maça girelim arkadaşlar. Bu maçı kazanamadık ya, anlı ki. Evet arkadaşlar, yeni bir maç ile karşınızdayım. Dördüncü maçımız bugünkü. Umarım bu maçı da kazanacağız. Bu maçı da derken geçen maçı kazanmadık ama olsun. Alev topu çıktı, güzel. Şerefsize bak, ortaya gitmiş hemen. Ben ona yetişir miyim? Oğlum ne ara oraya gittin? Aha, arkamda şey var. Tuf P V P. Tuf P V P, hadi Allah'a emanet. <laughs> Adamı yakıp aşağı atmam peki. Havada soğumuştur. Abi şu adamı öldürürsem. Ya alev koydu ya. O ne lan? O ne kanka? Adamı vuramadım bir saat. Allah Allah, o neydi ya? Çok değişikti. Alev direnci iski-, ay, iksiri bastı. Kase atacağım ben o çocuğa. Hayır ya. Ne oluyor oğlum? Adamla yan yana konuş koşuyoruz. Ver lan şu loot'u. Oha. Loot aldım arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Oğlum bu ne? üç tane yumurta ne ya? Orta fakir çıkmış arkadaşlar. Ulan bir yemek bile mi yok? Abi bana yemek. Aha adam. Yok, dalmayacağım. Alev direnci iksiri var. Kankam bir yemek yok mu ya? Yemek yok mu yemek?
Aha selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, gel buraya. M V I P Brock. Arkadan kovalıyor mu? Kimse yok. Aha. Tamam bu öldü. Kaç. Hop of. Oy ne attım lan adamı. Oy adamı uçurdum. Arkadaşlar adamı uçurdum lan. Kesin hile demiştir. Kesin. <laughs> Adam nasıl uçtu oğlum? Nice Greek hack. Kral sen neredesin kral? Kral. Kral ağaçta ne yapıyorsun kral? Adam ağaçta arkadaşlar. Bizim üstümüze atlar falan şimdi. Adam ağaçta bir yerde. Burada mıydı? Ya bu nasıl bir oyun tarzı ya? Neyse arkadaşlar sınır geliyor. Ben size sıkmayayım, buraya keserim. Adam atlamayacak herhalde. Arkadaşlar adamı gördüm. Aha orada. Böyle girçik girçik yaptı şifle. Beni A F K sansın. Geldiği an uçuracağım. Şu ortadaki biliyorsunuz bakın. Map yok burada. <laughs> Baba nasıl bakıyor? Aptal aptal. <laughs> Aşağıda delik var biliyorsunuz. Oraya uçuracağım onu. Geliyor. <laughs> Oğlum adama ne yaptım lan? Yazık. Alev koydu direkt ya. Nasıl uçtu ama? Dedim ama uçuracağım dedim. Neyse arkadaşlar hemen yeni bir maça daha gireyim. Evet arkadaşlar son maçımızdayız. Umarım kazanırız. üç maç kazandık galiba bugün. beş maçta. Bence güzel. Gelişme var. Gelişme var arkadaşlar. Skywars'a YouTube'a geri başladığımda beş gün önce falan <laughs> har zor kazanıyorduk. Şimdi birazcık gelişme var. Şöyle bir atacağım. En ortaya gideyim. Gitmemiş miyiz? Abi blok da yok. Neyse hızlı ile atlarız. Ee, buradan bu chest'i açalım. Keskinlik bir çıktı. Güzel. De gelmiyor şu an. Gelse duyarım. Kaskım da var zaten ama koruma bir mi o ne? Koruma bir ise giyilir arkadaşlar. Kanka arkalandın kanka. Şöyle yayımı da alalım. Reis sen gelecek mi? Bak bak bak. Bak yine A F K taklidi yapayım mı? O ölmemiş. Ölmemiş. İnandın mı yol yapacağıma? Yapılıyor bak hemen. Hemen yapıl hemen. Ah. <laughs> Oğlum ne oldu lan? <laughs> Şaka mı lan? Aha o da geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Aha nasıl bait attım? Kral. <laughs> Kral ben adamı gördüm kaçtım direkt.
Lan lan. Heh. İtmek yok. İtmek yok arkadaşlar. Oha, uçan vuruş. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar mouse'u döndüremedim ya. Mouse'u döndüremedim ya. Uçan vuruş attık ama N T. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Skywars daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenin. Hoşçakalın ve bay bay.
Keep it all the way a thousand. I don't remember how the ground feels. I left the city, I've been browsing. Treading water that they drowning. My head on a swivel. Yeah. It's only real in my surroundings.